Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor efendim. Bakın Şanlıurfa Birecik'in DEM Partili Belediye Başkanı Mehmet Begit ve meclis üyeleri istifa ettiler. Diyarbakır'da Atatürk'e ve Cumhurbaşkanı'na yönelik saygısızlığın kabul edilemez olduğunu belirten Begit ve meclis üyeleri DEM Parti'den istifa edip yola da bağımsız olarak devam etme kararı aldılar.
Atatürk posterine ve Cumhurbaşkanımıza posterine yapılmak istenen müdahaleleri kabul etmemiz mümkün değildir.
Milli değerlerimize saldırı kabul edilemez diyen Birecik Belediye Başkanı ve meclis üyeleri DEM Partisi'nden istifa etti. DEM Partililerin Diyarbakır Belediye Başkanlığındaki Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğraflarına yönelik hakaretine tepkiler dinmiyor. Bu saygısızlığa DEM Partisi içinden de tepki geldi.
Seçimden sonra süreç içerisinde özellikle bir grup tarafından bayrağımıza, Atatürk posterine ve Cumhurbaşkanımıza posterine yapılmak istenen müdahaleleri kabul etmemiz mümkün değildir.
DEM Partili Birecik Belediye Başkanı Mehmet Begit seçimle kazandıkları belediyenin dışarıdan bir takım güçler tarafından yönetilmek istendiğini söyledi.
Ayrıca seçimden sonraki süreç içerisinde dışarıdaki yönetim hususunda baskılar oluşmaya başladı. Hiçbir irade halkın iradesinin üzerinde değildir.
Meclis üyeleri Mahmut Diriyer, Sakıp Yaşar, Reşit Çelikan ve Ahmet Arar'la birlikte kameraların karşısına geçen Mehmet Begit partisinden istifa ettiğini açıkladı.
DEM Partisi'nden 4 encümen arkadaşımız ile birlikte istifa ediyorum. Birecik Belediye Başkanlığı görevime encümen arkadaşlarım ile birlikte bağımsız olarak devam ediyoruz.
Efendim böylelikle bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.